Herkese şimdiden iyi eğlenceler diliyorum ve konuşmalarını yapmak üzere Sayın Bölüm Başkanımız Profesör Doktor İsmail Hakkı İnan'ı sahneye davet ediyorum.
Kafayı çek. Mert de çok konuştu.
Mert bu kadar kısa konuşabilir mi? <laughs> Bu topu bana mı attın? <laughs> Sen çok gayret ettin. Yani teşekkür ederim. Yani hepimizi bir araya getirmek için.
Aman kafayı çek.
Fena değil. Ben daha fazlasını bekliyordum ama olmadı. Neyse, inşallah bundan sonra daha fazlası olur. Umarım bu gece hep birlikte e, güzel eğleniriz diye düşünüyorum. E, tarım ekonomistleri çünkü biliyorsunuz smart work, smart play derim ben hep.
Oğlum benim karnım aç. Yoksa önemli değil gerisi. Bir şey yiyemedim. Videoda duyuluyor be aga. Ana harbiden.
Belki derslerden hatırlıyorsunuz. Yani akıllıca çalış, akıllıca eğlen.
Çok fena, çok fena filmler izledim internette.
Sadece çalışma olmaz, sadece eğlenme olmaz ama bazı öğrencilerimiz devamlı smart play diyor.
Duyuluyor aga. Ha, tamam aga. O kadar değil be. Nasıl film?
Bazıları da smart work diyor.
iki bin on üç.
Dengeyi bulmak <laughs> lazım.
Yok. Akşam izledim.
Onun için ben de fazla konuşmayayım.
Şeyi.
Umarım bu gece hep birlikte güzel eğleniriz.
Şirinleri izledim. Bir de duyuluyor.
Hepinize iyi eğlenceler diliyorum sevgili gençler. Tabii bölümümüzün değerli öğretim elemanları, öğretim üyeleri. Evet, bu kadar. <laughs>
Ala.
İlay ve Neslihan arkadaşımıza bize desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. İkinci sınıflardan yine Neslihan Erk arkadaşımıza, üçüncü sınıflardan da Ozan Tevfik Adlı koordinatör hocamız Burçin Hoca'ya çok büyük bir alkış istiyorum. İyi eğlenceler.